Evet.
Çağırmadığımız çok iyi.
Evet.
Evet.
İyi oldu.
Çekiyorum, durun.
Şimdi gene iptal olur mu? Ne dersiniz?
Evet.
Ha? Çok
Bunca olay arasında güzel bir şeyler de oluyor sonunda.
Dayı.
Dayı diyor bak.
Kameraya bakın. Baba.
Almanya'ya selamlar. Gel, gel.
Biraz konuşabilir miyiz? Sana bir şey söylemem lazım. Bu ihbar konusunda seni haksız yere suçladım. Özür dilerim. Bilmiyorum eline bir fırsat geçse böyle bir şey yapar mıydın? Bu seninle vicdanın arasında artık. Sana hala güvenmiyorum. Bu elimde değil. Ama haksız yere suçlamamam lazımdı.
Teşekkür ederim.
Bu hengamede bunu da hallettik ya.
Çok haklısın.
Neydi bu şimdi? Özür mü hakaret mi?
Bunca olay arasında güzel bir şeyler de oluyor sonunda.
Boş ver.
Hadi Yasemin gelinliğini giy artık. Heh, bak gördün mü? Hadi demeye geldiler işte.
Merhaba.
Merhaba.
Sizinle konuşmak istiyorum.
Tabii Ayla gel. Gel içeri gel.
Ben bir salona bakıp geleyim.
Evet, vakit geldi. Lütfen paravanın arkasında üstünüzü çıkartın ve bunu giyin.
Buraya gelmek ve sizlerle konuşmaya karar vermek kolay olmadı. Ama bunu mutlaka yapmam gerekiyordu.
Hayatımın en zor dönemini yaşadığımın farkındayım. Bunun altından kalkabildim mi henüz bilmiyorum. Zaman gösterecek. Ama sizinle son bir defa konuşmadan buradan gitmek istemedim.
Nereye gidiyorsun?
Önce Beyşehir'e.
Beyşehir'e mi?
Ziya'nın sana selamları var.
Hala anlamadım.
Beni misafir etmek istediler. Ben de tayinimi beklerken orada kalmanın iyi bir fikir olduğunu düşündüm.
Ne tayini bu?
Artık Anadolu'da çalışacağım. Dilekçemi verdim. Hızlandırmak için de bugün Ankara'ya gidiyorum. Orada bana ihtiyaçları var. Bunu hissediyorum. Burada kendimi iyi hissetmiyorum.
Artık Anadolu'da mı yaşayacaksın?
Evet.
Nasıl yapacaksın Ayla? Zor olmayacak mı?
Zannetmiyorum. Olmayacaktır. Bir zamanlar Ahmet de yapmıştı, unuttun mu?
Seni çok iyi anlıyorum Ayla. Evet. İyi bir fikir. Bence de git. En azından bir süre orada yaşa. Öyle zor hayatlar görüyorsun ki insan kendi dertlerinden utanıyor. Biz senin iyi olmanı istiyoruz. Yasemin, ben, hepimiz.
Teşekkür ederim. Ben sizi şimdiden tebrik ederim.
Teşekkür ederiz.
Biliyor musun? Kliniğe gelip benimle konuşman bana çok iyi geldi. Dediğin gibi kendimi özgür bırakıyorum Yasemin. Evet, sen haklıydın. Benim de yolum bu.
Senin için çok sevindim.
Ne zaman gittin kliniğe? Bundan haberim yoktu.
Her şeyden haberin olması gerekmiyor.
Biraz sonra kocan olacak biriyle böyle mi konuşuyorsun?
Evet, ne olmuş?
Büyüyünce ne olacaksın bakayım?
Asker.
Devrimci asker ol, değil mi?
Hı hı.
Bak bizim gibi asker ol ha.
Asker olacak bizim gibi.
Tamam.
Bak biz de Türkiye Halk Kurtuluş Ordusu'nun askerleriyiz.
Malatya'ya gitmek için geçmeniz gereken yol karla kaplı. Beştepeler geçit vermiyor. Kayseri Malatya yolunu bu mevsimde geçmeniz mümkün değil.
Kasabada kiralık araç bulabileceğimiz bir yer var mı?
Yoktur. Nereden olsun? Aslında altı yabancının birden kasabaya gelmesi de dikkat çekmiştir ya. Küçük yerlerde söylenti çabuk yayılır.
Peki ne yapmamız lazım? Ne tavsiye edersiniz bize?
Geldiğiniz yoldan geri dönüp Sivas üzerinden Malatya'ya gitmenizi tavsiye ederim.
İki kişi burada kalır, arızalı motoru tamir ettirir. Diğerleri de yola devam eder.
Siz benim motoru alın. Biz Sinan'la kalır, sizin motoru tamir ettiririz.
Tamam. Biz Tayfur'un motorunu alalım o zaman.
Bizim motorda sorun yok. Biz de sizinle gelebiliriz.
Eksik bir şey var mı çocuklar?
Sağ olasın Alparslan.
Nurcan, yoğurt da getirsene.
Tamam.
Asker ha?
Geliyorlar. Dikkat.
Oo.
İşte geliyorlar.
Geliyorlar Yaşar. Çok güzel.
Çok güzel olmuş. Mehmet, çok güzel olmuş.
Harika.
Beğendin mi?
Annenin gelinliğini giymişsin. Nasıl beğenmem? Sana da çok yakışmış.
Teşekkür ederim baba.
Gel canım.
Kızım.
Sağ olasın Alparslan. Seni inşallah zor durumda bırakmadık.
Bırakmadınız. Yolunuz açık olsun çocuklar.
Bir daha kucaklaşabilecek miyiz? Kim bilir? Nerede, nasıl?
Dağlarda kucaklaşacağız. Yakında.
Hadi. Dikkatli olun.
Kardeşim. Eyvallah.
Tamam. Hadi gel.
Denizim.
Yakında görüşeceğiz.
Hadi Yusuf. Eyvallah çocuklar.
Dikkatli gidin.
Hadi görüşürüz.
Yusuf dikkat edin.
Sen bizi dert etme.
İyi yolculuklar. Karlar erimeye başladı. Daha rahat gidersiniz.
Eyvallah. Eyvallah.
Güle güle. Güle güle.
Kasabadaki tek tamirci çiftçilerin bozulan traktörlerini tamir eden ustadır. Dükkanını daha açmamıştır. İçeri girin, evde bekleyin.
Teşekkür ederiz. Hadi. Birer çay daha içeriz.
Siz Yasemin Ünsal, Ahmet Gürsoy'u kocalığa kabul ediyor musunuz?
Evet, ediyorum.
Siz Ahmet Gürsoy, Yasemin Ünsal'ı karılığa kabul ediyor musunuz?
Evet, kabul ediyorum.
Sizler de şahitlik ediyor musunuz?
Evet, ediyoruz.
Ediyoruz.
Ben de yasaların bana vermiş olduğu yetkiyle sizleri karı koca ilan ediyorum.
Bunlar bizden de utangaç.
Tebrikler. Şurayı lütfen.
Abla, abla çekiyorum.
Ben imzalamayacak mıyım? Bana da evlenme teklifi etti.
Evet. Şimdi siz şahitlerin de imzalarını alalım.
O deftere imza atman için daha çok büyümen lazım. Tabii daha da önemlisi kendine bir eş bulman lazım. Hı?
Annem böylece bütün nikahı izleyebilecek. Ne güzel değil mi babacığım?
Çok güzel.
Buyurun. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
Usta çok arkaya koymayalım, ezilmesin.
Tabii abi.
Yarın mı Beyşehir'e geçeceksin?
Evet anne. Ben Ankara'ya varınca sizi ararım.
Tamam teyze, siz nerede?
Bir yerleş de ben gelip yanında kalırım biraz.
Tamam anneciğim.
Nerede karşılayacak? Merkez. Tamam teyze, terminale gelecek misin? Merkezde iş. Tamam, o bavulu da alayım ben. Tamam. Hadi teyzeciğim, siz de geçin artık.
Tek taraflı aşkı uzaklara giderek mi unutacaksın? Bu işe yaramıyor prenses. Tecrübeyle sabittir.
Biliyorum. Unutmaya gitmiyorum zaten. Belki mesleğim sayesinde insanlara yardım ederek mutluluğu yakalarım. Başka bir biçimde ama neden olmasın?
Belki de sen haklısın.
Geleceksin değil mi?
Geleceğim tabii, amcasının güzeli.
Tamam.
Dışarıda yolcu kalmasın, kalkıyoruz.
Hadi siz gidin.
Tamam.
Tamam.
Gidelim.
Ne yapacağız?
Birkaç kilometre ötede Şarkışla sapağından geçtik. Dönüp o sapaktan gidelim.
O zaman Sivas üzerinden gidemiyoruz öyle mi?
Şarkışla'dan sonra Gemerek üzerinden Kayseri Malatya yoluna geçeriz. Oradan da Gürün Daren'de, Merenli Akça'da.
Oldu. O zaman yola koyulalım.
Güzide Hanım burada mı?
Evet.
Hemen onunla konuşmam lazım. Lütfen haber verir misiniz?
Maalesef veremem beyefendi. Güzide Hanım şu anda bir operasyon geçirmek üzere.
Bakın çok mühim. Acele edin lütfen. Geç kalmadan haber verin lütfen.
Ama artık çok geç zaten beyefendi, anlamıyorsunuz.
Asıl siz beni anlamıyorsunuz! Bakın çok önemli bir mevzu. Bu işlem yapılmadan önce onunla mutlaka konuşmam lazım.
Maalesef içeri giremem.
Çok mutlu olun inşallah.
Teşekkürler.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim bu seyi. Hatırla sevgili.